Açık Tribün TV'den herkese merhabalar. Galatasaray Boluspor maçından sizlerle beraberim. 4-1'lik bir galibiyet oldu. Galatasaray hani kalitesiyle kazandı diyeyim. Hani tekniğiyle daha çok. Hani Eyüp'ün golü olsun, Morata'nın golü olsun. Ama tatmin etti mi? Oyun iyi miydi? Değildi bence. Yani oyunda hani oyun tamam. Hani birçok oyuncu yani kadronun büyük çoğunluğu yedek isimlerden oluşuyor ama hani oynayan oyuncuların performansı, isteği, hırsı bence çoğu kişiyi tatmin etmemiştir. Çoğu kişi yani çoğu oyuncunun performansı. Bu yani kalede Günay vardı. Bir tane pozisyon geldi, onu yedi. Onun dışında çok fazla net kurtarışı falan çok bir şey olmadı. Hani birkaç çok zor olmayan kurtarışları vardı. Oyun baskılı oyunlarda oyun kurulumunda çok zorlanıyor. Günay'ın öyle bir problem var. Onun dışında sağ hani Metehan, Abdülkerim ikisi yan yanaydı. Ben ikisinin de performansını beğenmedim. İyi bir oyun oynadıklarını söyleyemem. Topla çıkarken, onun dışında defansif aksiyonlarda güven pek vermedi. Hani Abdülkerim'in bugün fazla yaptığı hata vardı. İşte o bildiğimiz Abdülkerim'in yapmayacağı hataları yaptı. İşte ileri çok fazla gidiyor, top kaybı yapıyor, bunun gibi hatalar. Onun dışında Berkan bence silik bir oyun oynadı. Çok fazla topla münasebete girmedi mi diyeyim, hani orada durdu diyeyim, hani öyle söyleyeyim. Aynı şekilde Jelert'in de böyle olduğunu düşünüyorum. Jelert de iyi değildi bence. Berkan da çok beğenmedim. İkinci yarı orta sahaya geçti. Zaman zaman hani arada böyle bir iki hareket yapıyor ama onun dışında çok bir şey yoktu. Torreira hani orta sahaya biraz daha oraya abilik edecek biri olarak oynatıldı. İlk yarıda özellikle geride işte top hani istasyon olması için oradaydı. Çok iyi miydi? Hani o performansı son maçlarda bir düşüş vardı. Bu maçta öyle çok çok iyi değildi. Tabii ki hani rakip Ziraat maçı, hani bir Ziraat Türkiye Kupası maçı. Onun dışında önünde ve yanında oynadığı oyuncular da farklı. Onun dışında Efe Akman ben pek hiç yani pek değil, hatta hiç beğenmedim neredeyse. İyi bir oyun sergilediğini düşünmüyorum. Okan Hoca ilk başta sağ tarafta oynattı onu. Önünde Boluspor'un siyahi oyuncusu ona karşı çok fazla ezildi. Çok rahat çalım yedi. Orada hani Bolu oradan çok pozisyona buldu. Onun dışında orta sahada hani Eyüp yani çok güzel bir gol attı. Gerçekten müthiş kalite. Ayağını çok güzel oturdu. Harika bir falso aldı ama Hani şimdi Bolu'nun önünde bazı oyuncular var. Hani belli teknik kapasiteleri var. Yani Boluspor belli. Hani onun önünde bunu sergiliyorlar. Ama işte ligde, Avrupa'da bunu yapabilecek mi bilemiyorum. Hani Avrupa'yı da geçtim. Ligde bunu yapabilecek mi çok merak ediyorum. İşte Eyüp'te o isteği, hırsı göremedim ben. İlk geldiğinde daha çok vardı. Bu şu an işte yok. İlk geldiğinde böyle sonradan oyuna falan girdiğinde böyle daha hırslı, daha böyle geleceğe dair ümit veriyordu. Bunun dışında söyleyebileceğim Yusufdemirr dediğim gibi aynı şekilde hani kesin bir şey söylemiyorum. Bu maç fena oynamadı diyeyim. Hani yaptığı top kayıpları da vardı. Özellikle Galatasaray mesela orta sahada çok toplu iyi işler yapamadı bence. Boluspor hemen basıp Galatasaray çok fazla top oynatmadı. Ahmet Kutucu aynı şekilde o da böyle hani maçın içinde biraz hani çok fazla böyle top kaybı Galatasaray biraz fazla yaptı. Ama şunu söyleyeyim, Ahmet Kutucu yani iki ayağı da gerçekten çok iyi. Bitiricilik anlamında. İkinci yarıda girdiği pozisyonlar vardı. Güzel bir şekilde hani Yusuf'un ikisini de Yusuf atmıştı diye hatırlıyorum. Hani Yusuf'un golü var. Çok güzel de bir Ahmet Kutucu asisti var. O yanları güzel. Hani bugün Yusuf fena değildi. Ama dediğim gibi bu tekniği işte ligde şeyde gösterebilecek mi acaba? Hani Bolu'nun kalitesi belli. Yani alt seviyede Galatasaraylı oyuncuların çoğundan alt kalitede oyunculara sahip oldukları için o bizim oyuncular biraz daha rahattı. Morata, ben Morata'yı da beğenmedim. Şu yanı hani tamam geriye geliyor işte istasyon oluyor, bu güzel bir şey. Tek top oynuyor, bu da güzel bir şey. Ama bazen tamam hadi pas hatası yaptı arada ama bazı yani top sürüyor mesela. Çok fazla bir ayağından açtı veya topu ayağında geveledi. Topu arkadan oyuncunun gelip aldığı çok fazla pozisyon var. Umarım toparlar diyeyim. Yani şu anki raddede ben derim ki mesela çift forvet oynuyor Galatasaray. Ki bence oynamamalı. Yani üçlüye ben hala soğuğum. Önceki videolarda söyleyeyim. Bence Galatasaray hala dörtlü oynamalı. Ama belli başlı transfer kesinlikle bunun yanında bek olmalı. Sağ ve sol. Önceden öyle Jakobs'u sola koyuyordum. Sol bek oynar diyordum ama Jakobs da sürekli sakatlanıyor. Ama ben direkt hemen umudun kesilmesini düşünmüyorum. Tamam sakatlanıyor ama düzelirse, bir şey yaparsa Jakobs bence olabilecek bir oyuncu. Ama dedim yani kronik sakat mı? Yani onu bir kesin bir şey söyleyemeyiz. Gelen iddialar net bir şey söyleyemeyiz.
Ama Galatasaray kesinlikle bir sağ bek lazım. Ben Kaan'ın orada hiç, yani iş yapamadığını düşünüyorum. Ama yani bu maç dediğim gibi birçok oyuncunun performansını beğenmedim. Berkan olsun, Efe Akman, hani daha çok hani zaten Ziraat Türkiye Kupası benim genelde hep ailemle izliyorum. Abim, babam falan. Abim maçı izlemedi. Galatasaray yenilir diyordu hatta o. Bizim yedek oyunculara pek güvenmiyor. Yenilir diyordu. Ben yine de izledim. Hani şey için izliyorum bu yedek oyuncular bazı hani Eyüp'ün performansı, Yusuf'un performansı. Onun dışında işte Berkan değil de hani Efe Akman acaba ne yapacak? Alvaro Morata'yı merak ediyordum. Yani bu oyuncuların performansını merak ediyordum. Onlar ne yapacak diye. Ben çoğunun vasat olduğunu düşünüyorum. Hani performans olarak altta kaldıklarını düşünüyorum. Yusuf belki aralarında biraz idare eder olabilir. Yani en azından biraz oynamaya niyeti vardı. Eksikleri var mı? Yeterli mi? Bence hala değil ama en azından yani yedek kadroya girebilecek bir kapı şu bu maçtan. Hani oyuncular kendilerini biraz göstersinler ve yedek kadroya en azından yani oyuna sonradan dahil edebileceğimiz isimler arasında olsun ki yani bu bizim şu an en çok ihtiyacımız olan şey. Galatasaray 11-12 kişiyle falan oynuyor. Hatta ilk 11'den de zaten kötü oyuncu olunca işte bu son maçlardaki sıkıntılar çıkıyor. İşte Yunus'un, Mertens'in bunların yedeği yok. İkinci yarıda oyuna başka giren oyuncular da oldu mesela. Gökdeniz Gürpüz kendini pek gösteremedi. Onun dışında Berat Duş bir pozisyonda hani önce rakibinden topu sakladı, sonra topu ileri iyi taşıdı. Güzel getirdi. Mertens'e verdi. Mertens de Yusuf'a verdi. O net pozisyonda bitiremedi. İşte Yusuf'un orada onu atsa çok daha iyi olabilirdi. Pozisyon güzel bir pozisyondu. Berat iyi getirdi. Ya görmek istediğim şey, yapmak istediğim şey bunlar yani. Onun dışında Gökdeniz girdi, Berat girdi. Başka bir sürü oyuncu da girdi. Hani Kaan aldı hoca. Onun dışında Mertens girdi. Bu yani bizim hani ilk 11'den oyuncu oynatmadığı oyuncuları da oynattı. Bazı yedek genç oyuncuları da oynattı. Genel zaten ilk 11 yedek oyunculardan oluşuyordu. Galatasaray'a kesinlikle transfer lazım olduğunu bir görüntüsüydü bu. Birçok kişi yani mesela bek Jelert hala yetersiz kesinlikle. İş yapamıyor. Sol beki yok Galatasaray'ın. Hala Berkan oynuyor. Berkan'ın orada oynaması çok büyük hata. Yani Berkan oranın adamı değil. İlk yarıda bir hata yaptı. Pozisyon oldu. Neyse bu maçta söyleyeceklerim bu kadar. Hani Ziraat Türkiye Kupası maçıydı. Artık yani Türkiye Kupası'nın bence ligde ülkemizde çok bir önemi kaldığını düşünmüyorum. Dört büyükler olarak hani onlar açısından söyleyeyim. Belki Trabzon, hani Trabzon Beşiktaş geçen sene kötüydüler. Bu kupa için mücadele ediyorlardı. Ayrıca Anadolu kulüpleri için hani Avrupa'ya gitme şansı.
O yandan Türkiye Kupası onlar için önemli ama artık bence Fener ve Galatasaray'ın çok fazla umursadığını düşünmüyorum. Tabii ki yani kupa gelirse kupa alacak deseler hani evet derler, hayır demezler ama ben eskisi kadar önem verdiklerini düşünmüyorum. Neyse, hafta sonu Adana Demirspor maçı var. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa hava durumuna diye başka etmenlere bağlı olarak bir sıkıntı çıkmazsa inşallah uzun zaman sonra bir stat önünde röportajda da olacağız. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.